Gerçek yüzümü kimse görmedi. Ben bile. Doğduğumda yüzümde bir maske vardı. Doktorlar şaşırmış, annem ağlamış, babam bakmamış bile. Maske çıkarsa başımıza kötü şeyler gelir diyorlar. Ama ne gibi kötü şeyler? Kimse söylemiyor. Sadece unut bunu Ela deyip geçiyorlar. Evde hiç ayna yok. Fotoğraf çekmem yasak. Video bile izlemem. Yüzler sana zarar verir diyor annem. Okulda herkes bana garip kız diyor. Biri geçen gün sordu. Senin yüzün yok mu? Kendimi anlatamam. Çünkü ben bile kendimi tanımıyorum. Ama artık beklemek istemiyorum. Büyüdüm. 11 yaşındayım. Bir cevap hak ediyorum. Dün gece bir karar verdim. Gerçek yüzümü göreceğim. Ne olursa olsun. Sizce doğru mu yapıyorum? Yoksa çok mu geç kaldım? Ben Ela, 11 yaşındayım. Yüzümde her zaman bir maske var. Doğduğumdan beri. Annem bu seni koruyor diyor. Babam pek konuşmaz. Sadece susar. Evde bir kural var. Maskeni asla çıkarma. Okulda herkes bana garip bakıyor. Bazıları korkuyor. Bazıları fısıldaşıyor. Yüzü var mı ki diyen bile oldu. Arkadaşım yok. Olsaydı bile. Ona hiçbir şey anlatamazdım. Çünkü ben de bilmiyorum neyin içinde yaşadığımı. Bir gün beden dersinde maskem kaydı. Herkes sustu. Kimse bir şey demedi. Sonra öğretmen beni sınıftan çıkardı. O gün annem çok sinirlendi. Onlar seni anlayamaz dedi. Ama ben anlamak istiyorum. Ben neyim? Neden böyleyim? Bazen geceleri uyanıyorum. Yastığımda bir damla gözyaşı oluyor. Ama neden ağladığımı bile bilmiyorum. Bir defasında küçük bir ayna parçası buldum. Yastığımın altına sakladım. Maskemi kaldırmayı denedim ama elim titredi. Korktum. Ya aynada canavar gibi bir yüz görürsem? İçimde bir ses hep soruyor. Gerçek sen neye benziyorsun Ela? Siz olsaydınız görmeye cesaret eder miydiniz? O gün okuldan dönerken bahçedeki ağacın dibinde bir şey gördüm. Küçük, eski bir kutu. Üstünde bir yazı vardı. Ela benim adım. Etrafıma baktım. Kimse yoktu. Kutuyu açtım. İçinden bir kağıt çıktı. Kağıtta sadece iki cümle yazıyordu. Gerçek yüzünden korkma. Ailene değil, içindeki sese güven. Kalbim hızla çarptı. Bunu bana kim yazmıştı? Kutuyu alıp eve koştum. O gece uyuyamadım. Kağıdı tekrar tekrar okudum. Sabah tekrar ağacın yanına gittim. Bu sefer dikkatlice yere baktım. Kutunun altı biraz çöküktü. Toprağı eşeledim. Altında eski bir kapak vardı. Tahtadan yapılmış. Üzerinde çizikler. Sanki biri oraya zorla kazı yapmış. Kapak biraz ağırdı ama açtım. Altında dar bir merdiven vardı. Karanlığa iniyordu. Soğuktu. Sessizdi. Korktum. Ama bir ses fısıldadı içimden. Devam et. Gerçek orada. İlk basamağa adım attım. Sonra ikincisine. Aşağı indikçe hava değişti. Nemliydi. Derin bir sessizlik vardı. Bir süre sonra küçük bir odaya geldim. Duvarlar taşla kaplıydı. Ortada bir masa. Masada eski bir defter duruyordu. Üzerinde Ela'nın günlüğü yazıyordu. Bu mümkün değildi. Benim hiç böyle bir defterim olmamıştı. Ama kapağını açtığımda ilk sayfada bir yazı vardı. El yazısı. Eğer bu satırları okuyorsan gerçek seni arıyorsun demektir.
Sayfaları çevirdim. Bir çizim vardı. Maskesiz bir yüz. Tanıdık ama farklı. Altında tek cümle. Bu sensin. Elim maskeme gitti. İlk kez çıkarmayı düşündüm. Ama o anda arkamdan bir ses geldi. İnce, fısıltı gibi. Ela, dur, dondum. Biri beni takip mi ediyordu? O sesi duyduğumda kalbim duracak sandım. Arkamı döndüm. Kimse yoktu. Hayal mi gördüm, dedim. Ama nefes sesini duydum. Karanlıktan geliyordu. Elimdeki defteri aldım. Merdivenlerden yukarı kaçtım. Eve geldim. Kimse yoktu. Odamın kapısı aralıktı. Yastığımın altındaki ayna gitmişti. Bir şeyler oluyordu. Biri beni izliyordu. Defteri sakladım. Gece annem yanıma geldi. Yüzü gergindi. Bugün dışarı çıktın mı diye sordu. Yalan söyledim. Hayır. O an göz göze geldik. İlk kez. Annem benden korkuyor gibiydi. Ertesi sabah babam beni bekliyordu. Elinde bir kutu vardı. Kutuyu bana uzattı. Bu senin, dedi. Açtım. İçinde bir mektup ve bir anahtar vardı. Mektupta şöyle yazıyordu. Sana gerçeği söylemedik. Maskeni takman gerekti. Çünkü sen farklısın. Ama artık öğrenme zamanın geldi. Bu anahtar seni gerçek ailene götürecek. Gerçek ailem mi? Peki annemle babam kim? Sokağın sonunda terk edilmiş bir ev vardı. Anahtar oraya uydu. Kapıyı açtım. Toz, sessizlik, karanlık. Duvarlarda eski fotoğraflar. Bir tanesi yere düşmüştü. Fotoğrafta küçük bir bebek vardı. Maske takıyordu. Yanında başka biri, benim gibi. Arkada el yazısıyla şu yazıyordu. Ela ve Elanur, 1 yaşında. Ben yalnız değil miydim? Bir kardeşim mi vardı? Arkamda bir ayak sesi duydum. Yavaş, dikkatli. Dönemedim. Donup kaldım. Sonra biri fısıldadı. Ela, sonunda geldin. Ses çok yakındı. Yavaşça döndüm. Karşımda bir kız duruyordu. Benim yaşlarımda. O da maske takıyordu. Ama yüz şekli, boyu, bakışı aynıydı. Sanki bir aynaya bakıyordum. Ben Elanur'um, dedi. Senin ikizinim. Bir adım geri attım. İçimde bir şey kırıldı. Bu mümkün değil, dedim. Ama elimdeki eski fotoğraf, defter, mektup hepsi doğruydu. Beni kandırmışlardı. Elanur yaklaştı. Annemiz bizi ayırdı. Beni buraya sakladı. Çünkü bir kehanet vardı. Bu iki çocuk birleşirse maske düşer ve gerçek ortaya çıkar, dedi biri onlara. Ne gerçeği diye sordum. Elanur maskesini tuttu. Yavaşça kaldırdı. Yüzü parlıyordu. Sanki ışıkla çizilmişti. Ne canavar, ne sıradan bir insan. Biz farklıyız Ela, dedi. Ama korkulacak bir şey değiliz. Biz iyiyiz. Ama insanlar bilse bize zarar verirler. Elim maskeme gitti. Kalbim çarpıyordu. Korkma, dedi Elanur. Artık yalnız değilsin. Gözlerim doldu. İlk defa biri beni gerçekten anladı. Maskemi tuttum. Derin bir nefes aldım. Yavaşça çıkardım yüzüm.
Işıldıyordu. Tıpkı onunki gibi. Ağladım. Hem mutluluktan hem yılların yükünden. İkimiz de aynıyız dedim. Ve ilk defa gerçekten kendim oldum. Elanur elimi tuttu. Sessizce güldük. Maske yoktu artık. Korku da yoktu. Yıllarca aynaya bakmaktan korkmuştum. Meğer en çok ihtiyacım olan şey biriyle aynaya bakmakmış. O günden sonra her şey değişti. Annemle babam bana her şeyi anlattı. Bizi korumak istemişler. Ama aynı zamanda gerçeği saklamışlar. Onlara kızmadım. Çünkü ben de kendimden saklanıyordum. Elanur'la her gün görüşmeye başladık. İkiz olsak da çok farklıydık. Ama içimizde aynı ışık vardı. Artık okula maskesiz gidiyorum. İnsanlar şaşırıyor, fısıldaşıyor. Ama ben gülümsüyorum. Çünkü ben buyum, Ela'yım ve yüzümden utanmıyorum. Geçmişe değil, geleceğe bakıyorum. Ben kimim diye sorduğumda artık bir cevabım var. Ben olduğum gibiyim. Siz de bazen kendinizden korkuyor musunuz? Görmeye cesaret edemediğiniz bir yanınız var mı? Unutmayın. Belki de en korktuğunuz şey aslında en güzel yanınızdır. Eğer siz de bu hikayeyi beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ela'nın yerinde olsaydınız maskeyi çıkarır mıydınız? Yoksa sonsuza kadar saklanır mıydınız? Yorumlara yazın. Gerçekten merak ediyorum. Bu tarz gizemli, duygusal ve sürükleyici hikayeleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Ve hatırlayın, gerçek gücünüz içinizdeki ışıkta saklı.